Çizgimiz var, bunu isteriz. Bizim on dört tane şartımız var, bunu isteriz. Bizim yedi tane şartımız var, bunu isteriz derken Adalet ve Kalkınma Partisi'nde beraber bir koalisyon yapmayı reddettiler ve ortam gerildi. Bugün malumunuz, bildiğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde P K K denilen, denilen bu örgüt, bu kendini bilmez örgüt olaylara başladı. Bu olaylar neticesinde bildiğiniz üzere polisimiz, jandarmamız, askerimiz, sivil halkımız katledildi. Bunun üzerine onlara dokunamaz diyen siyasi partilerin genel başkanlarına karşılık Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız olağanüstü toplantılarla beraber bunları yaparak bugün P K K denen o illet örgüte haddini son derece iyi bir şekilde bildirmiştir. Bildirmeye de devam edecektir. Ve bu koalisyon olmayışının nedeni bugün Türkiye Cumhuriyeti siyasi partilerini tekrar bir seçim sürecine sokmuştur. Bu seçim süreci de önümüzdeki bir Kasım günü itibariyle tekrar sandık başlarına gideceğiz. Burada ne değişir dersek, evet, Türkiye'nin on üç yıldan beri iktidar olan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne Türkiye sağlayan doğru bir yolda giderken kıskançlık ve asetliğin getirdiği ve bizim partimizi artık bunlar on üç yıldan beri iktidar partisi, biz bunları nasıl bozarız, nasıl deviririz, nasıl yıkarız, nasıl seçim kaybederiz diye bütün diğer partiler ittifak yaparak bugünkü duruma Türkiye'yi getirmiştir. Türkiye'nin durumu bugün de sizlerin gözlerinizin gördüğü gibi ortam bellidir. Şimdi bir Kasım seçimlerinde ne olacak? bir Kasım seçimlerinde gerçekten sizlere şunu açık yürekle söylüyorum. Bizim oyumuz şu anda yüzde üç puan arttı. Yani kırk üç kırk dört puan arasında geziyoruz. Hedefimiz bir iki puan veya üç puan daha alarak Türkiye'de tekrar tek başına iktidar olma hedefimiz vardır. Bunu da kesinlikle gerçekleştireceğimize eminiz. Bunları kimin sayesinde yapacağız? İşte bugün sizlerin kadın kolları, gençlik kolları, sayın başkanlarım, hanımefendiler, Kim doğru yönlendirecek? Sizler basın mensupları. Bunları hep beraber Türkiye'mize güzel baktığımız sürece tekrar tek başına iktidara gelmeyi biz kesinlikle hedefliyoruz. Milletvekilliği sıralamalarına gelince bildiğiniz üzere çok polemik oldu. Son zamanlarda kısa bir süre oldu ama sayın basın mensuplarım da bunları çok güzel takip ettiler. İşte ben normalde Ankara'ya gitsem bile kendi işim gereği işte tekrar adaylar Ankara'ya gitti. İşte torpil yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor diye dedikodular çıktı. Ama ben size şunu söylüyorum. Açık ve net söylüyorum. Ben şahsım Metin Akgün olarak Ankara'da hiçbir zaman gidip şu şöyle olsun, bu böyle olsun demedim. Çünkü bizim il teşkilatlarımız ve ilçe teşkilatlarımız ve genel merkezimiz bunları zaten görüyorlar, değerlendiriyorlar ve sonuçlarını bize iletiyorlar. Bu süreçte de sayın e, ilçe başkanlarımızın görüşleri ve il başkanımızın görüşleri, gençlik kollarımızın görüşleriyle e, sayın arkadaşlarımın toplu ifadeleri genel merkezin kararlarını e, bildikleri üzere ama tekrar pekiştirilmiş ve bizim sıralamamız ilk üç sıra değişmemiştir. Ben şahsen Çorlu'yu temsil eden bir abiniz olarak, arkadaşınız olarak mutluyum, memnunum. Sizlerle beraber tekrar bu çalışma esnasını devam ettireceğimiz için e, zaten böyle bir ayrılık olduğu zaman bir özlem duyuyor insan. Özlüyor arkadaşlarını. Onun için tekrar bu sahalarda beraber koşturacağız inşallah Allah'ın izniyle. Kavga etmeden, yılmadan, usanmadan bu barış ortamında İnşallah Çorlu'muzdan da bir defa daha bir milletvekili çıkarıp meclise en az üç milletvekili çıkarıp mecliste sizleri temsil etmeye hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz. Bu vesileyle